Son videolarımın altına yorum yapan bazı yeni tipler türedi. Tabii söylediğim şeyler çoğu kişinin işine gelmiyor. Af çıkacak, af çıkacak diye izlenme kasanların hiç işine gelmiyor. Yani gelmiş oraya tipin bir yorum yapıyor. Neymiş? Benim söylediklerim işte yalanmış. Burada etkileşim olsun diye paylaşım yapıyormuşum. Bir de sonuna hakaret yazmış. Bir paylaşımın altına yine farklı bir şekilde hakaret yazmış. Birincisi şunu söyleyeyim. Kimin ne olduğunu herkes biliyor. İkincisi bu hakaretlerin tamamı savcılığa verilecek. Bunu bilin. Yani burada ben itle kopukla uğraşamam. Tamam mı? Bakın uzak durun. Uzak durun. Kimin yalakasıysanız gidin onun kanalına. 10.000 tane yorum yapın. Tamam mı? O izlensin. Hani etkileşim için yaptı falan diyorsun ya. Ya beni takip edenler zaten neyi ne için yaptığımı çok iyi biliyorlar. Yani burada kimseyi etkileyemezsin. Bu şekilde hakaretlere devam edenler zaten birkaç kişiyi verdim savcılığa. Bunları da veririm. Hiç umurumda bile olmazsınız. Tamam. Gelirsin. Videoları ister izlersin, ister izlemezsin. Ya da hiç gelmezsin. İzledin, beğenirsin ya da beğenmezsin. Eleştiri yapıyorsan adam gibi eleştirini yaparsın, gidersin. Hakaret edenler savcılığa verileceksiniz. Bunu bilin. Savcılığa verileceksiniz. Yani sizin o yerin altındaki seviyenize düşecek değilim. Bundan sonra insanlar başımız belaya girmesin diye uğraşıyorlar. Ben de 3-5 tip yüzünden başımı belaya sokacak değilim. Burada tanımadığınız kişilerin bir videosunun 10 saniyesini izleyip belki onu bile izlemeyip altına böyle saçma sapan yorumlar yapmayın. Gidin, sizi kim gönderdiyse onun videosunun altına on binlerce yorum yapın. Onlar etkileşim kassınlar. Ve etkileşim kasmak için böyle videolar paylaşanlar da şeref yoksunudur. Yalan söylüyorsun diyen var. Yalan haber diye yazıp gidiyorlar şimdi. Yazıyor gidiyor. Benim söylediklerim arasında yalan varsa, bir tane yalan varsa ben şerefsizim. Yoksa ve yalan diyorsan bu lafı sen de kabul etmelisin. Sen de demelisin ki bu haber yalan değilse ben şerefsizim. Diyebiliyorsan helal olsun sana. Diyemiyorsan ve bu söylediklerim doğru olduğunu bile bile bunu yazıyorsan o zaman ben söylüyorum, sen şerefsizsin. Tamam. Netice itibariyle gördüğüm bütün hakaretleri savcılığa bildiriyorum. Haberiniz olsun. Ben burada görüşlerimi söylüyorum. Katılırsın, katılmazsın. İzlersin, izlemezsin. Olumlu eleştiri yaparsın, olumsuz eleştiri yaparsın.
Ama hakaret edemezsin. Şimdi al o hakaretleri tepe tepe kullan. Yarın öbür gün tebligat evine geldiğinde ya da yolda bir yerde çevrildiğinde savcının karşısına geçip de yok işte bilgisayarı yeğenim kurcalamış, yok telefonumu şurada unuttuydum başkası yazmış gibi komik ifadelerle kendini kurtarabileceğini de zannetme. Adam olun, adam gibi durun.